Evet sevgili takipçilerimiz, herkese selamun aleyküm. Hayırlı günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Mustafa suya bak. Ey gidi Mustafa.
Abi nereden akar?
Baksana abi. Ana hep geldi su altlarına. Kış hazırlıklarına devam canlar, sığırların. Biraz odun almış eşim ama odundan hiç haberim yoktu.
Allah'tan brandayı serdik altına.
Saman. Çayır geldi. Şimdi bunları biz Mustafa'la yerleştirebildiğimiz kadar yerleşeceğiz. Eşim dedi siz yapabildiğinizi yapın, yapamadığınızı dedi akşama biz gelip kaldırırız dedi taşıyamadıklarınızı. Çayırlar şeydir canlar. Yenliktir ama saman balyalar, yani bu harallar mercimek samanı derler. Normal saman, buğday samanı oldu mu yenlik de arpa samanı derler. Onlar yenlik. Ama bunlar mercimek samanı olduğu için bunlar ağır. O yüzden biz şimdi Mustafa'dan önce bunları yerleştireceğiz. Saman hiç zannetmiyorum çünkü belim çok aşırı rahatsızım kaç günden beri. İnanın bacaklarımın ağrısını affedersiniz ölüyorum. Hiç yani gece bile rahat uyuyamıyorum. Bakalım ne yapacağız. Yapmasan da olmuyor ya. Bu kadarını da beklesen onları akşama gelip yapamazlar. Suyu da burada açmış herhalde, balya düştü. Altlarına da hep su geçti. Brandaya gerçi sermiştim altına ama mecbur işte bunları kaldırmak zorundayız. Canlarım ben şimdi videoyu kapatayım, yine başlatırım. Evet canlar. Çok yorulduk Mustafa'cığım, bitti. İnan. Öldük kabile arkadaşlar. Aha. Çayırlarımızı yerleştirdik kabile. Buraya da samanlarımızı yerleştirdik. Dediğim gibi sadece kendimize kış hazırlığı yapmayız. Mecbur hayvanları da yapacağınız. Ben de şimdi bir yandan süpürüyorum. Buralar hep dağıldı arkadaşlar. Ha böyle. Uy, azıcık dinleneyim. Bakın kapıların hali ne oldu. Buralar berbat oldu. Şimdi süpürür güzel bir yıkayacağım. Burada kaldı bir tek odunlarımız. Ama odunlar biraz yaş olduğu için şimdi evin kenarına güneş aldığı için oraya şimdi dizeceğiz onu. Mustafa'm taşıyor. O çok yoruldu aslında. Yani ben attım arkasına ama o yaptı çoğu işi. Yoruldu. O şimdi taşıyor teyzeleri. Ben de buraları süpüreyim dedi. Anne ben taşırım dedi. Sen dedi süpür. O taşıyor şimdi arkadaşlar. Ben şimdi kapatayım canlarım. Buraları güzel bir süpüreyim, temizleyeyim. Gene görüşürüz. Evet canlarım, ben buraları böyle süpürdüm birazcık. Temizledim. Kapılarımı da yoruldum. Ne oldu? Bunlar da benim başımın çilesi. He kuzu. Ah. Gel.
Tamam yiyin annem yiyin. Tamam. Bu akşam biraz erken üstüm başım berbat oldu arkadaşlar. Saman, çayır, odun derken. Dedim erkenden bir daha eve girip de dışarı çıkmayayım. Yemeğim çünkü yok. Öğleden beri buralardayım. Şu an saat belki de 6'ya geliyor. O yüzden ahırdan dedim çıkayım dedim. Bir daha dışarı çıkmam. Yemek işine dönerim. Bununla da benim peşimde. Ahırın kapısına geldim başlayalım. Mao. Kuzular. Boğazınızı yiyeyim sizin. Ye. Ye aşkım ye. Bakayım tutabileceğim bunları. Gel aşkım gel aşkım gel. Ben sana bir şey yapmam ki aşkım. Gel aşkım. Gel aşkım. <laughs> Gel. Gel. Pis, pis, pis. Kaçtık. Gel gel anne. Bu en büyükleri. Bu erkek midir bilmiyorum işte. Bu daha iri onlardan. Anneleri gitti arkadaşlar. Anneleri daha yok. Çünkü geçen dedim size belki de hatırlayanlar olur. Bir şey sarmadı bana. Gene karnı şişmiş. Hamileydi belki de. Bir yerde belki de yavruladı. Şimdi burada duruyor. O şimdi onlar da çekilir getirir buraları. Yiyin tamam aşkım. Canlarım aslında bugünkü benim kafamdaki plan çok farklıydı. Aliş pazar günü biçti o yalıklar dedim kaldırayım tarlaları, oraları temizleyeyim dedim. Pisliğini gene yakayım. Ötekileri dedim kaldırayım dedim yağmur yağmadan. Ama eşim bugün benim de haberim yoktu. Sabah aradı beni ki Melek çayırlan dedi saman göndereceğim. Odun demedi bana. Odundan da haberim yoktu. Kaldıralım dedim bari Mustafa'yı. Kamyonda buraya yıkarken arkadaşlar burada ahırımın musluğu var. Demek çayır balyası herhalde düştü bunun üstüne, açıldı su. Geldim ki var ki buranda serdim. Zaten her zaman da seriydim ama şükür geçmedi onlara. Geldim ki çetenin altına çeten, biz buna çeten diyoruz arkadaşlar bakın. Bunun içine biz mısır koyarız. Önceki sene çok mısır mı oldu? Doldurdum mu ne, hatta alma bile almadı çoğunu. Bu sene yok mısırım. Ekmedim çünkü aşağı büyük tarlalarıma ekmedim o yüzden. Oy dediğim gibi canlar buralarda yıkadım abi temizledim. Sadece galiba brandanın üstündeki çayırlar. Onlar şimdi alacağım kazanla beraber arkadaşlar. Sığırlarımın önüne dökerim bunları, gene yutmasınlar. Bir daha Halil amcanın üstüne çıkacağım. Armutlardan hep meyve düşmüştü yerlere. Bakayım varsa alırım onlardan, gene sığırlara veririm. Hem nimet günah çürüyorlar orada. Hem de sığırlarıma veririm. Hayvanların ağzının tadı değişir biraz. Bunda da sebze yesinler, meyve yesinler. Bunlar da burada süt yesinler. Değil mi aşkım? Seni yem o gözlerinden.
Ne oldu? Oy. Yani küçük bebek gibi sütü bekliyorlar arkadaşlar. Ne kadar yemek verirseniz verin gene süt bekliyorlar benden ha. Fıstık. Akşam oluyor, eşim diyor ki gel hele kapıya, diyor ki Meli abla diyor, süt vermedim mi? Dedim veririm. E niye gene geldi? Dedim şimdi bu sefer yemek istiyorlar. Bir tane yakalasam sevsem yakalayamayırım. Kuzular. Siz yiyin hadi, ben çıkayım yukarı. Yiyin, kaçmayın, tamam yiyin. Canlar, ben buradan bir kova alayım çıkalım. Oh bismillahirrahmanirrahim. Bakalım varsa hep beraber toplarız. Geldim bir daha bunları alacağım buradan. Çünkü bu akşam da yemlerim de bitti bakın. Şimdi yem de gelecek bu akşam. <clears throat> Bugün sığırların kış hazırlığıydı. Gidin yiyin aşkım, gidin yiyin siz anneciğim, gidin yiyin hadi. Git mamanı ye, yürü. Git. Kardeşimin çiçeğe bakın ne oldu arkadaşlar, papatyası. Bu güzel burada verdi yani genişledi. Ha ben de gene varmıştı bana ama. Ha, bu da ondan ama bu hiç büyümüyor. Bir küçük kaldı. Çiçekçi arkadaşım bak tohumlarım burada. Şimdi bunlar toplanacak, gördün. Yollayacağım sana, hiç merak etme. Aklın kalmasın ki yani yollamaz bana diye. Hiç sakın sıkıntı etme, yollayacağım. Ben de çünkü çok seviyorum. Ben de çiçek hastasıyım. Oy. Bizim doktor bey ya evi yapa yapa bitiremedi. Göstereyim size de bak yakın çekimden arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için daha önce gene söylemiştim, göstermiştim ama. Burayı bir doktor aldı. O yapıyor kendine villa. Güzel oluyor ama. Para erişin gölüne çay derler ya. <laughs> Canlar. Şimdi geçeyim bakayım ha burada varsa. Halil amca da dün hep yaktı bu kıyıları ama. Üstüne şey attı. Fındıkla pisliklerini, ince çalılarını yaktı buralarda. Bakayım varsa alır. Oh Allah'ım sana şükür ya Rabbim, sana şükür Mevlam. Ha bu arada bir yerde vardı ama yoksa dönerim, belki de çürüdüler.
Ha, burada var birkaç tane canlar. Ben kapatayım da şimdi. Canlarım, tekrardan merhaba. Şimdi görüntülü baş başayız. Oh, bir işim daha kaldı kapıda. Onu da yapayım, geçeyim evime canlar. Ateşim var orada, onu yakacağım. O pislik de çıksın oradan. Darlanıyorum çünkü. Yağmur yağdı mı ıslanacak. O yüzden yakayım hadi. Oh. Gene bakın bak, gülmeyin benim. Bak defterim gene elimde. Dersimi çalışıyorum yani. Oy, ha bunu tutabilsem canlar. Ha bunu şimdi yakayım ha burada arkadaşlar. Geçen Mustafa'nın evin arkasını temizledik ki. Onların taze ot olduğu için oraları temizlemiştim ya, yanmamıştı. Yani yanmazdı çünkü yakmadım da. Ha böyle. Telefonu ben çevireyim canlar. Aha. Ha böyle şimdi yakayım, bunlar da çıksın oradan. Temizleyeyim. Ha, brandam kaldı işte orada. Onun üstündekileri aldım canlar. Koydum sığırlarımın önüne. Çayırdı yani, başka pislik bir şey yoktu üstünde. Sadece çayırın bacalarından dökülen kırıntılar vardı. Onları koydum sığırların önüne. Tavucuklarımı içeri koydum. Burayı da şimdi bir yakayım güzelce ne. Canlar, bunlar yanarken de ben şimdi dediğim gibi dersime çalıştım ya. Şimdi bakın. Öncelikle canlar, Azize Güven arkadaşımız var. Eşi trafik kazası geçirmiş. Yazmış bana 80 metrede yükseklikten diye düştü diye. 15 gün makineyle çalıştı eşi ama şimdi diye daha iyi, yazamadım diye. Canım benim, Allah eşine ve çocuklarına sana şifa versin. Sağlık versin. Allah eşini başından ayırmasın, evlatlarından ayırmasın. Öncelikle sağlığınız, bana yazmaman hiç problem değil canım benim. Sen keşke iyi ol, eşin iyi olsun. Hiç yazma. Seyretmem bile bana kar yani, fayda. Yazmasan da olur aşkım benim. Sen keşke iyi ol, eşin iyi olsun. Hiç problem yok. Anladın mı? Allah kimseye hasta, evinde hastası olmasın. Rabbim kimseye vermesin. Bir kişi hasta oldu mu herkes hasta oluyor. Buradan ben sana teşekkür ediyorum canım benim. Hiç kendini üzme. Önce keşke siz sağlıklı olun. Başka bir şey istemiyorum. Buradan sana selamlar olsun canım benim. Perihan Yavuz var. Benim diye ismimi diye söylemedin diye. Aha canım benim. İkinci sıraya seni koydum.
Perihancığım niye söylemeyeyim? Dediğim gibi bazen işte görüyorsunuz herkesin işi var. Benim de işim var. Benim işim zaten hiç bitmiyor arkadaşlar. Hiç bitmiyor. Ama dediğim gibi sağlık olsun. Problem yok. Buradan Perihan'ıma da selamlar olsun. Mediha Akgün yazmış. Ben de yazıyorum sürekli demiş. Allah razı olsun canım benim. Size de selamlar olsun buradan. Nerede oturduğunuzu bilmiyorum. Yani söylediğiniz zaman ben isimler şeyleriniz yani oturduğunuz şehri söylediğiniz zaman şehri de açıklıyorum. Safiye Hasar yazmış. Çok tatlısın diye. Çok seviyorum seni diye. Ablam kardeşim gibisin diye. Allah razı olsun. Adana'ya buradan selamlar. Adana değil çok sıcak değil. Vallahi gerçek oranda sıcağı. Çok acayip. İnanın bana bakın. Ben şimdi tabii ki bu YouTube'un kârı var. Ama bu YouTube'da nasıl diyeyim size? Sanki sabah kalkarsınız ya hasta da olsanız bir şey yani bir gün çekmezsiniz ama ikinci günü mutlaka çekmek zorunda hissediyorsunuz. Yani Filiz derdi inanmazdım. Gerçekten Filiz bazen derdi ki abla ne bir şey bulamayırım mecbur mesela oturup konuşacağım derdi. Ya konuşmasını da seviyorsunuz. Onun konuşması zaten <laughs> dünyaya bedel abası kurban olsun pullarına. Herkes zaten yazar sen konuş biz başka bir şey istemiyoruz diye. Buraya geldiği zaman bile takipçiler değil mesela ki sen sadece konuş biz senden bir şey istemiyoruz. Dediğim gibi yani bu da hani bir insanın bir işi gibi aynı öyle bir farz edin. Safiyeciğim sana da buradan selamlar. Adana'ya selamlar. Dediğim gibi bizim burada mesela ben hiç yok Kürtmüş, yok Türkmüş, yok Adanalıymış, yok bilmem nereliymiş insan olmak önemli. Ben abi ayrımcılık yapanlara o kadar kızarım ki vallahi bazen değil işte Kürt bilmem Türk, Laz bilmem ne Arap bilmem ya ne olursa olsun insan olsun. Merhametli olsun, vicdanlı olsun, Allah korkusu olsun. Bana o yeter. Adanalı olsun yani Adanalı tamam belki Kürt bölgesi değil. Ama ben Kürt bölgesine de hayranlıkla bakarım. Bazen yani Trabzon'da çıkar, Trabzon'da da çıkar kötü insan. Çıkmay değil. O Erzurum'dan da çıkar, Hakkari'den de çıkar, Sinop'tan da çıkar. Bir kişinin hatasını, üç kişinin hatasını o yöreye bağlamamak lazım. Ben herkesi çok seviyorum. Kim olursa olsun, yurt dışından, yurt içinden, yani ne olursa olsun. Ben Filiz'e gittim arkadaşlar. Bir ay kaldım kız kardeşim de Almanya'da. İnanın bazı Almanları gördüm dedim Filiz abla dedi, abla dedi o öyle dedi. Görüyorsa niye yani Yüzüne gülümsey. Yani bir insanda yüzüne gülümsemek sadakadır canlarım benim. Yani habire baktım yüzüne gülümsey. Kendi dilince sana hoş geldin diye konuşuyor. Filiz'e soray mesela, Filiz'i tanıdığı için soray bu kim? Diyor ki ablam diye. Geschenk diye mesela, Geschenk hani orada Almanca'da Geschenk diyorlar. Yani hediye vermek diye isterim diye. Öyle konuşuyor, bayılıyorsunuz. Şimdi ben de nasıl diyeyim size? Şimdi mesela araysınız beni, kimi diye Fransa'dayım, kimi diye Hollanda'dayım, kimi İstanbul'da, kimi Almanya'da, Adana'da mesela oluyor diyelim değilsiniz. Bayılırım diyelim Adana'daki mesela bana yazar. Abla seni çok seviyorum, çok tatlısın bilmem ne. Beni tanımaya bir şey abi gördüğü kadarıyla mesela. Yani bu nasıl bir insanlık, ne kadar güzel. Bana diyorsunuz mesela güzel kalbim var, yüreğim var. Allah sizden razı olsun. Siz beni gene görüyorsunuz. Ben de sizi görmeden çok seviyorum. Yani nasıl anlatayım sana Safiyeciğim, Allah senden razı olsun canım benim. Seni seviyorum arkadaşım. Adana'ya da selamlar olsun. Nurten Aslan yazmış Hollanda'dan. Ona da buradan selamlar olsun. Kucak dolusu selamlar. Gülen Köroğlu yazmış bana. Kalsiyum ilacı kullan, iyi geliyor diye. İnan kullandım, onu da kullandım. Kullanmadım değil. Denemediğim hiçbir şey kalmay. Yani dediğim gibi kime gittiysem özele de gittim, devlete de gittim. MR'larda çekildim. Ama yok, sürekli herkes ameliyat değil. Sadece işte o size bahsettiğim Kaan Kuzeyli, o da bana profesördür kendisi dediğim gibi. O da ameliyat dedi ama ben istemediğim için bana kortizon iğnesi verdi. Bu sefer o da bende biliyorsunuz küle yaptı, yine demiştim size. Ama çare yokken gene mecbur, eğer verirse bana gene o ilaç takviyesini kullanacağım. Çünkü o ilaç takviyesi iyi gelmişti bana. Şimdiye kadar idare ettim. Gene vardı ağrılarım ama bu seneye kadar idare ettim ama bu sene çok zorlar beni aşırı. Yani inanın siz benim kardeşim, ablam, annem gibisiniz. Hepiniz Allah razı olsun. İnanın akşamdan bacaklarımın ağrısından hiç uyuyamıyorum. Sanki biri kemiklerimin içindeki ilikleri böyle çekip kopartıyor. Yani yemin ederim size, bakın buradan. Yani böyle bir ağrı yok. Bu belimi hiç yandan yana çeviremiyorum. Bak bugün şimdi burada eğildim, kalktım, bir şeyler yaptım ya. Bu akşam kesinlikle uyku yok. Yani diyorum acile gideceğim yani. Bu akşam gerçekten hiç dayanamam çünkü gideceğim acile. Allah kimseye dert verip de derman aratmasın. Dermansız da dert bırak, yani dert ne derler? Dermansız da dert vermesin Rabbim inşallah. Evet canlarım, Asiye Karahan yazmış. O da selam istemiş. Asiyeciğim sana da selamlar olsun buradan. Allah razı olsun. Hepiniz yazarsınız. Yani ismini söylemediklerim. Halime Sökmen var. Ne bileyim çok Nurten Arslan var. Herkes, hepinize Allah binlerce kere razı olsun. Yani ne diyeyim, hakkınızı asla ödeyemem.
Yapacak bir şey de yok. Nasıl da buradan diyeyim, nasıl hakkınızı da buradan ödeyeyim bilmiyorum gerçekten. Ben size hiç bir şey karşılık da yapamıyorum. Sadece okumakla yetiniyorum işte. Allah razı olsun. Siz seyrediyorsunuz. Siz mesela yazarsınız. Sizin sayenizde bir yerlere gelmeye çalışıyorum. Pullime öncelikle pullumdan Allah bin kere razı olsun. Yani bu da bana oldu bir nasıl diyeyim size hem bir eğlence gibi düşünün. Yani okuyordum sizi mesela sanki dedim ki yani kapı komşum gibi, arkadaşım gibi, candaşım gibi herkes yani hepiniz öyle oldunuz. Allah ne muradınız varsa versin. Rabbim ben ne kadar sevinirsem Allah sizi benden kat kat daha çok sevindirsin inşallah. Çok güzel şeyler yazarsınız canlarım. O yüzden sizin hakkınızı ödeyemem. Yani ne desem gerçekten bilemedim. Ha burayı toplayayım üstüne canlarım. Heh. Arkadaşlar ben böyle toplarım mesela ahırın diyelim kenarlarını, otlarını kopartırım mesela. Kuruylar. Onları yakayırım burada. Bunları ben çöpe atayım desem çöpe de böyle bir şeyleri de atmak yasak. Köy ortamında biliyorsunuz da böyle şeyler çok oluyor. Ahırın mesela bile hayvanlar diyelim ot koyarsın önüne. Otu bazen çekip alırlar mesela bunlar bakın. Bunlar hayvanların önüne koydum. Çekip atarlar. Ben de öyle kimi de bakarım kömresine affedersin hayvanın pisliğine bunu katarlar. Ben katmayırım. Darlanırım öyle istemiyorum pis şey görünmesini. Yani affedersiniz ahırın gübresinde de böyle pis görüntüyü sevmiyorum. O yüzden abi çekip yakarım onları burada canlar. Daha sonra buranın külünü alayım, atarım bahçeme. O da gene bana fayda. Tarlama fayda yani. Heh. Ana ateş üstüme gelecek. Yanacaktım kız. Allah korusun, bizim abi yukarıda bir komşumuz vardı. Nur yağsın cennet. O da rahmet mi beklerdi işte konu konuyu açar arkadaşlar. Ay kadın gence çok abi sobaya benzin dökerken bizim diyeyim size mahallemizin fırıncısı vardır. Onun eşi rahmet olsun canına. Güner abla buradan rahmet beklerdi herhalde. Oy. Sobaya böyle benzin dökerken benzin üstüne sıçradı. Yandı, vefat ettiydi. Allah nur göllerinde yatırsın inşallah. Her şey bak bir yere sebep. O da rahmet beklerdi. Aha, ona da bir rahmet yolladık. Bütün ölmüşlerimize rahmet olsun. Mekanları cennet olsun inşallah.
Canlarım, burada böyle yansın. Şimdi ben geçeyim. Ne yapayım? Ha, brandacımı da toplayayım. Onu asayım abi demirden aşağı, o da orada temizlensin. Evet canlarım, benden de bugünlük bu kadar olsun. Şimdi eve geçeceğim çünkü kirpiklerim bile bakın bembeyaz olmuş tozdan. Kusura bakmayın, dediğim gibi üstüm başım rezil vaziyetteyim. Brandamı da astım o kenara. Asmayacaktım aslında onu. Yani silkeleyip katlayacaktım ama ıslandı, o su geçti altına ya canlar. Mecbur astım nar demiri. Orada kurusun. Oduncuklarımız da burada. Böyle. Kış hazırlıklarına devam. Dediğim gibi ama kendim hiç daha temizlik yapacağım şimdi. Turşu bir şeyler yapacağım. Kış hazırlıklarını ben de yapacağım. Hiçbir şey yapmadım şu an. Şimdi bundan sonra da onlarla yallımı da topladım ben. Bundan sonra da onlarla ilgileneceğim. Buradan aklımdakini de söyleyeyim. Berkem'e buradan Fethiye'ye selam olsun. Arkadaşımın görümcesi Fatma Apaydın'ın. Fatmacığım, Almanya'ya selamlar. Seni seviyorum canım arkadaşım. Hepinize buradan hayırlı akşamlar. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar, tek istediğim birbirimizin yorumlarını lütfen beğenelim. Yani bu aralar biraz izlenmelerim çok düşük. Biliyorum herkesin işi var ama yani birbirinizi beğenirseniz çok memnun olurum. İzlediğiniz kadar canlar. Açın Filiz derdi. Açın bir kenara koyun. Bana da biraz destek olun. Allah rızası için sizleri seviyorum. Hakkınızı helal edin. Hayırlı akşamlar.